Malzememizi hazırladıktan sonra e, kuru fasulye yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikli olarak e, tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımızı iyice eritiyoruz. Tereyağının e, iyice erimesi gerekir. Erimez, yani tam erimezden yemek yapmaya başlanırsa e, midede e, bazı rahatsızlıklar oluşmasını sağlar. Tereyağımızı iyice eritiyoruz. Daha sonra soğanımızı ilave ediyoruz. İnce kıyılmış e, kabuksuz domatesimizi ilave ediyoruz. Kuşbaşı şekilde doğranmış ve haşlanmış e, etimizi ilave ediyoruz. Ve e, tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra iyice karıştırıyoruz. E, soğanımızı iyice erittik. Domates, domatesimizi erittik. Karışımımız tam bir kıvama geldi. Şimdi de yavaş yavaş e, salçamızı ilave etmeye başlayacağız. Beraber salçamızı ilave edelim. Ilık suda e, açtığımız salçamızı ilave ediyoruz. Domates salçasını. Salçamızı da iyice karıştırıyoruz. iki litre kadar su bırakıyoruz. Kaynamaya başladığı zaman sosumuz, e, limonumuzu ilave ediyoruz. Limonumuzu iyice sıkıyoruz. Sosumuzu iyice karıştırdıktan sonra, kaynadıktan sonra on dakika, daha sonra haşlamış olduğumuz fasulyemizi ve köpüğünü aldığımız, gazını aldığımız fasulyemizi alıyoruz ve sosumuzla karışımını sağlıyoruz. Bu karışımı iyice karıştırıp yedirdikten sonra tekrar kaynamasını sağlıyoruz.
Yaklaşık kırk beş dakika fırında pişireceğiz fasulyemizi. kırk beş dakika sonra fırınımızı kapatıp e, demlenmesini, dinlenmesini sağlayacağız. Hazır olan fasulyemizi fırına bırakıyoruz. Fırında pişen e, ve demlenen, dinlenen fasulyemizi çıkartıyoruz. Fasulyemiz hazır hale geldi. Evet. Fasulyemiz hazır. Fasulyemiz servise hazır. Afiyet olsun efendim.